Alo, ne var lan? He, LoL videosu çekeceğim, geleceğim mi? Arkadaş gene mi yalnız çekeceğim, yeter, sıkıldım artık, bıktım ya. Her gece ağlıyorum ben ya. Tamam kapat da kapat, yeter ya. Kapat lan. Neyse madem ben de sinirlendim artık milleti de sinirlendirmeye başlayayım ha. Dereceli tek çift tabii ki de dereceli gireceğiz kardeşim. Millet anamızı sövmesi için dereceli gireceğiz. Hangi koridoru seçeceğim şimdi? En iyi kanserlik nerede olur?
Anasını!
Üstte olur tabii ki. Ben burada bir karakter görüyorum. Bu kim acaba?
Kim lan bu?
Elinin körü mü? Ne diyorsun lan? Antara basma. Kimlere basıyorsun?
Kimlere basma Aykut.
Ben karakterimi buldum arkadaş. Öyle saçımı falan düzelteyim.
Sen saçma falan.
Böyle falan saçım falan kurt adama döndüm ama bu ne ya? Arkadaş beni FBI'ler izliyor, diyor ki bu manyak ne yapıyor? Ne yapıyor bu? Kendi kendine konuşuyor, ne yapıyor diyor. Arkadaşlar vazgeçtim, dereceli girmiyorum. Yani şimdi rankım düşmesini istemiyorum. O kadar yüksek bir rankım var ki. Oyun buldu, kabul et. Kabul edin, herkes kabul et. Şimdi kardeşim elim varmıyor. Şimdi kimi yasaklasam? Haşmetli yaşıyor gelmesin değil mi yanıma ya? Lan! Lan! Sakın! Döverim seni çocuk, yapma. Vayne banlayacağım ha. Vayne daha beter ya. Vayne kadar karakter ne kadar kullanan varsa anasını kitliyorum. Boom! Minik şeytan Teemo. <laughs> Benim karşıma kim geliyor hocam? Yasuo geliyor. <laughs> Girmiyor oyuna arkadaş. Bu nasıl oyun lan? Ne? Evet, dünyanın en heyecanlı maçı başladı. Rakibim bayağı kuvvetli gençler. Oo, Haşmetli Yasuo gelmiş. Kardeşim ben seni habire dürteceğim. Bu haberin olsun. Aa, ayıp ama ha. Hortum hortum çıkartmak ayıp. Sen bir gel ya. Tamam gelme, şaka. Ama kule altı kaçmak olmaz arkadaş. Gel lan bana. Gel gel.
Gel hele gel gel.
Aa, vuramadım. Easy. Easy. Elinize vereyim o zaman.
Elinize vereyim o zaman.
Kardeşim bu kadar easy olmayın ya. Adam tutuştur almış bir de şerefsiz. Solo'yu tutuştur mu alınır? Hemen itemlerimi aldım. Yasuo gel bakayım gel, daha keseceğim. Daha çok keseceğim. Ya benden fazla farmın olması biraz beni sinirlendirmiyor değil açıkçası. Gel gel. Gel ya. Yer mi bir yerin? Ha? Gel gel gel. Bir vuruş daha. Çok güzel flash kanka. Helal olsun sana.
Aferin ya.
Hi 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 ha. Aa, gene burada bu. Oğlum sen salak mısın?
Salak mısınız gerizekalı?
İsme bak bir de bak. Allah'ın feeder'ı gel. Aa, aa. Ölüyorum. Yardım edin. Ignite attı bir de. Ucu freak, tam bir freak ya. Lan yanlış item aldım. Ya doğruyu mu almışım? Doğruyu almışım. Niye al? Niye vermiyorsun? Aha, örümcek geliyor. Örümcenk.
Nasıl?
Evet, geri zekalı ona bir kere daha ölüp fitleyecek değil mi? Fitleyeceksin değil mi? Ölüyordun az daha ama iyi kurtardın ha. Arkadaşlar skinimi nasıl görüyorsunuz değil mi? Tövbe tövbe şimdi. Ha, ne diyor hoca?
Ne anlatıyor hoca?
Mutfak içinden geçti IQ şaka gibi. Evet. Ha ha ha, anladınız mı? Şaka gibi. Şaka aynen anladınız mı?
Bir siktir git ya.
Ya ben çok iyi oynuyorum kardeşim bu oyunu ya. Bana bir şey e-spotçuluk gelsin. Baba tarayıcı almış. Baba. Baba. <laughs> Gel ya gel, ne olur gel. Ne olur gel.
Ne olur ne olur.
Bir kere öl bir daha ölme.
Bir kere öl bir daha öl.
Erto ayıp ama.
Kanka. Sü. Gel. Gel. Gel lan. Gel. Yer mi Anadolu? Umarı çocuğu pardon. Kör oldum. Bayağı iyiydi o kanka. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Ya bu karakter. Ya millet niye sevmiyor bu karakteri anlamıyorum ya. Bedavadan kırmızı geldi arkadaş. Çok güzel ama kıllı. Aynen Türkçenin bayağı iyi kullanıyorsun.
Okuduğum mektebin amına.
Uy iki tane plate aldım ya hocam. Benim gibi oynayanı bulamazsın kardeşim.
Ben kaldım kardeşim.
Videolara like atın ya bu arada. Yani ayıptır söylemesi ama ya. Yani görüyorum ama yani atmıyorsun kardeşim. Bu W ne yapıyorsun sen ya? Sen W mu fırlıyorsun? Oo nereye gittin sen? Oo hocam katayı kastırırlar bunlar ya. Ne yapıyorsun?
Aga sen lan!
Su.
Kim bu siker?
Şöyle şurayı koruyalım. Şimdi bu... Aa manam bitti. Bunu niye akıl edemedim? Şimdi bu oyunu bilmeyenler vardır. Ben şimdi hemen anlatayım arkadaşlar. Q'su bunun az önce gördünüz zaten büyük ihtimalle. Üfürük böyle bir şeyler fırlatıyor böyle. Puh yapıyor. W'su da ne bileyim. W'sunu ben de bilmiyorum. Bak bak kata geliyor bak. Uy bastı boka bastı. Richard Bok ye. Bak bak terbiyesiz adam. Kanka sen ölmeye doymadın herhalde. Ha?
Hocam ha?
Öleceğim. Ha? Ha? Ay ananın. Arkadaş Yasuo kasmış arkadaş. Yasuo'yu kastırmışlar ya. Kim kastırdı Yasuo'yu?
Kim götümü elledi beni?
Senin oynayacağın oyunu. Küfür etme kardeşim. Yazamıyorum lan. Küfür etme kardeşim. Sana çay koyayım mı kardeşim, böyle çay koyayım sana. Kanka bu adam burada yok ya. Nereye 35 çekmeyeyim? Aa, kill aldım. <laughs> Ama ayıp hocam ya.
Ayıp değil mi lan?
Yasuo bak az önce beni kestin. Çok sinirlendim o zaman. Gel. Oha senin kaç tane ultin var ya Ertuğ?
Yapıyor Ertem?
Bunun kaç tane ultisi var be kardeşim? Adam ağzıma sıçtı desen yeridir ya. Sen bunları kıramayacaksın kardeşim. Kardeşim hareket hızını bir tane daha öldü. Öl. İşte bu kadar ya abi.
Abi.
Uf bu kulenin ağzına ediyorum da gerçi bot kulesinin. Uy katı öldü. Katarip. Kanka ilk kuleyi ben alayım ya. Ananı satayım. Git bir bak ben orada mıyım da. Ha! Ha! Gel gel. Ananı satayım. Bak yazık ya.
Yazık kafana.
Yazık kafana. Adam benim için flash attı. Bana değer mi kardeşim? Bana değmez o ya. Kardeşim 7 kilim var ya. Ben bu oyunu oynuyorum ya. Ben fitlerim adamlar taşır. Ben taşırım adamlar fitler ya.
Bisiklet doğru gitti.
Kardeşim sana o kuleyi yar etmem biliyorsun değil mi? İlk kule benim olacak kanka. Yasuo abi yok burada. Yasuo abinin pingin... Daha ölmeyin yeter ya.
Yeter yeter.
Abi takımın feeder'ını gör 0-5 0-5. Yorum yok. Vallahi konuşursam anasını avradına söveceğim.
Doğmamışsınız.
Kanka ben mavi alsam iyi olur. Ha. Seni sağmana gerek yok. Ben zaten çalarım da.
Adam değil.
Adamlar ejder alıyor ya. Ertuğ. Sü yedin mi onu? Yemediler lan. Ne yapıyorsun sen? Yürek mi yediniz oğlum siz? Kaç yaşındasın? Ben niye buna daldım ki?
Bizim takım bayağı iyi ya. Bayağı iyisiniz ya. Bayağı iyisiniz gerçekten. O bakın boka basın. Boka boka bastırın. Abi beni bokuma bas. Aa, basmadı. Abi 9-1 kata. Ya abi. Yoruldum.
Ben yoruldum hayat
Ya vallahi yoruldum ya.
gözümden gönlümden.
Alın şu adamı artık. Alın alın. Sikeceğim yeter ya. Yani ya hayatımda ilk defa oynuyorum kardeşim bu oyunu.
Üzgünüz.
Bak bu oyunu hayatımda ilk defa oynuyorum. Kata sen misin lan?
Kim o? Dark Web Killer.
Ya sen daha iyisin gel ya. Sen feeder'ın tekisin zaten. Kör oldum. Kanka o neydi ya? O nasıl Q kardeşim?
Kardeşim geç.
Kanka benim bokuma bastıysanız iyidir ya. Kanka şu katayı bir susturayım ben. Vurun şu adamı artık. Vurun vurun ne olur ne olur İskender ne olur. Ya ne olur ya. Bak easy diyorlar bir de. Abi çıldıracağım ya. Ben o kadar oynayayım. Bizim
Orospu çocukluğu yap.
Bak bak gene ölecekler değil mi? Bak. Bak Yasuo abi, Yasuo nasıl kill alıyor ya? Nasıl kill ya? Nasıl kill? Gel Yasuo sen gel. Sen ben seni anasını satayım kata. Kata amını. Kata sana saplayayım. Kata sana saplayayım tamam mı?
Tamam usta.
Ver sur ver. Allah için sur ver ya.
Ne olur ne olur.
Bedavadan beleşten win alıyor ya. Bak easy diyor bu da bak. Camın oğlu. Abi bitti artık. Ha sonunda be. Allah için sonunda ya. Kardeşim bu oyunda kimse honor hak etmiyor. Hepinizin. Alo. Ya ben videoyu çektim de çekmez olaydım ya.
Varmaz olaydı.
İyi ki gelmemişsin. Zaten leş gibi oyun diye. Yani küfür ediyorum.